Soğuk bir Şubat sabahıydı. Artık yola çıkma vaktimin geldiğini hissediyordum. Senin de için kıpır kıpırdı, nereden bildiğimi sorma hihihi. Birisi tuttu çekti bacaklarımdan. Sonra bir koku hissettim. Kimsede hissedemeyeceğim bir koku olduğunu daha o anda anladım. Salya, sümük ağlarken gözlerini gördüm. Allah dedim be, Norveç çıktı. Koynuna koydular sonra beni. Kokunu biraz daha içime hapsettim. Apar topar aldılar, bir yere götürdüler. Bir adam gördüm yolda, gözyaşlarına hakim olamıyor, ağlıyordu. Ben orada salya sümük ağlıyorum. O sürekli senin nasıl olduğunu soruyordu hemşire ablalara. Babammış meğer. Onu görünce anladım. Norveç çıkmamış, coğrafya kadermiş. Yuvamıza geldik sonra. Gözümü açıyordum sen vardın, kapıyordum sen vardın. Basıyordum ıngayı, heyecanla kalkıyordun. Yanımda hep sen vardın. Birazcık kollarımla yürümeye başladım. Siz Türkler nasıl diyor? Heh, emeklemek. Sonra bir gün sıkıldım agumagu. Kendimi çok zorlayarak ilk kelimemi de söyledim. Anni dedim. Bunu en çok sen hak ettin. Yüzündeki mutluluk görülmeye değerdi. Tarif edilemez bir heyecan. Büyüdüm sonra. Kendi ayaklarımın üzerinde durabilecek yaşa geldim. Kendi ayaklarımın üzerinde derken yanlış anlama, benim keyfim yerinde, pankek elden süt gölden. Yürümekten bahsediyorum. Yedirdin, içirdin, oynadın, güldün, gezdirdin, eğlendirdin ve en önemlisi şefkatini ve merhametini benden hiç esirgemedin. Sana ne kadar teşekkür etsem az anneciğim. İlk gün tuttuğun elimi ne olur hiç bırakma. Seni çok seviyorum. Bir de bir adam var. Bir parantez de ona açayım. Babam beni çok seviyor biliyorum. Ama beni sevdiği kadar seni de seviyor. İlk günkü gibi heyecanı taze, sevgisi diri, üzerine titriyor senin. Hep mutlu olman için çabalıyor. Ne olursa olsun senden vazgeçmeyecek, elini hiç bırakmayacak. Son nefesinde elini sen tutacaksın. Nereden mi biliyorum? Bana söz verdi. Ve sen de çok iyi bilirsin ki babalar sözünü tutar. Bu güzel hikayenin şimdilik sonuna geldik. Şimdilik diyorum çünkü üçümüzün yazacağı daha çok hikaye var. Seni çok seviyorum anneciğim. Bugüne kadar yaptığın her şey için sana minnettarım. İyi ki varsın, iyi ki doğdun prenses annem.